Dün Türkiye bir demokrasi şölenine şahit oldu. Öyle ki yerel seçimleri geride bıraktık. Aylardır konuşuyorduk. Artık Türkiye sandık başına gitti ve yerel yöneticilerini belirledi. Bir kere her şeyden önce çok önemli bir seçimdi ve demokrasi şöleni dedik. Neden? Çünkü herhangi bir sorun yaşanmadan bu seçimi de atlatmış olduk. Şimdi tabii bakacağız efendim neler yaşandı, hangi illeri hangi belediyeler aldı, hangi belediye başkanları artık yeni döneme damgasını vuracak. Hepsini konuşacağız. Tek tek İstanbul'a bakacağız, Ankara'ya bakacağız, bütün illere gideceğiz, 81 ile gideceğiz. Aynı zamanda ilçeleri de birlikte değerlendireceğiz. Hemen şöyle göstereyim, arkamızda da tablolarımız olacak. Hem 2019 yerel seçimlerinde kim ne kadar oy almıştı, yüzdelerine bakacağız. Hangi belediye başkanları kazanmıştı, hangileri değişti, tüm başlıkları sizlerle değerlendireceğiz. Gün içerisinde konuklarımız olacak. Seçimin önemini konuşacağız. Hangi partiler öne çıktı, hangi belediyeler değişti? Tek tek hepsine bakacağız. Şimdi Türkiye'ye başlayalım efendim bakmaya. Öncelikle İstanbul'la başlayalım. En kritik noktalardan biriydi İstanbul. İstanbul'da durum ne? Hemen sizlerle paylaşalım. Artık sandıklarında %99'u açılmış durumda. Saatlerimiz onu gösterirken peki İstanbul'da ne gibi değişiklikler yaşandı? Şöyle bir bakalım. %35 AK Parti'yi görüyoruz. %37.73 Türkiye genelini gösteriyor, arkadaşlarım bizlerle paylaşıyor. Diğer yandan DEM Parti'nin %67, %5,67, Yeniden Refah'ın 6.19 olduğunu görebiliyoruz. Şimdi ilk olarak İstanbul'a bakalım. Şöyle sizlerle paylaşalım efendim. İstanbul'da neler yaşandı? Açılan sandık oranı %99 olarak belirlendi şu dakikalarda. CHP adayı Ekrem İmamoğlu'nun seçimi önde bitirdiğini, noktaladığını söylemek mümkün %51.08 ile. Öte yandan AK Parti'nin de %39.59 aldığını söyleyebiliriz. Takip eden tarafsa yine Yeniden Refah Partisi oldu. Yeniden Refah Partisi'ne de ayrı bir başlık açacağız gün içerisinde. Öyle ki Yeniden Refah Partisi aslına bakarsanız seçimin yükselen partilerinden biri olarak karşımıza çıktı. Hepsini konuşacağız. Şimdi başkentle devam edelim. Önce büyük şehirlere bir bakalım. Başkenti rica edeceğim arkadaşlarımdan. Ankara'yla devam edelim efendim. Ankara'da AK Parti'nin %31,69, CHP'nin ise %6,35 oyla Mansur Yavaş'ın ipi göğüslediğini söylemek mümkün. Öyle ki yine Turgut Altınok'un da seçim çalışmalarını sizlerle paylaşmıştık. Kıran kırana süren bir mücadele vardı ama ciddi bir farkla, neredeyse yarı yarıya bir farkla Mansur Yavaş'ın seçimi önde bitirdiğini söylemek mümkün. Devam edeceğiz efendim. Büyük şehirlerle dedik. Konya'ya bakacağız. Konya'da da önemli bir değişim gerçekleşti aslına bakarsanız. Konya'da neler yaşandı? Hemen şöyle bir oy oranlarına bakacağız. Büyük şehirlerde Tabii ki oy oranları önemli. AK Parti %49, CHP ise %12 oy oranı aldı. Yine Yeniden Refah Partisi'nin aslına bakarsanız Konya'da yükselişini görmüş olduk. Konya'daki değişim işte buydu efendim ama yine belediye başkanı değişmedi. Uğur İbrahim Altay kazanan oldu AK Parti'den. Yine Uğur İbrahim Altay ikinci dönemde de yine sürdürecek belediye başkanlığı görevini. Konya yine önemli noktalardan biriydi. Şimdi devam edeceğiz. Neresi gelecek? Hemen arkadaşlarım benimle paylaşacak. Hangi ili vereceklerini de söyleyecekler. İzmir'le devam edelim. İzmir'de 48.90, AK Parti'nin ise yine 37.07 aldığını görebiliyoruz. İzmir'in de aslına bakarsanız yine Hamza Dağ'la Cemil Tugay'ın yarışını izlemiştik. 31 Mart yerel seçimlerinde Hamza Dağ AK Parti'den belediye başkan adayıydı. Yine Cemil Tugay ise CHP'den belediye başkan adayıydı. %48,90'la CHP'nin de İzmir'de yola devam ettiğini ifade edelim. Değişmedi. Şimdi devam edeceğiz. Erzurum'a mı bakacağız? Büyükşehirlerle devam edeceğiz efendim. Erzurum'da yine Erzurum zaten AK Parti'nin kalesi olan noktalardan biriydi. Mehmet Sekmen yine belediye başkan adayıydı ve %50'nin üzerinde yine aslında AK Parti'nin en çok oy aldığı noktalardan biriydi. CHP'nin yine aslına bakarsanız bir düşüşü var. Öte yandan İYİ Parti'nin de %22 oy oranıyla hemen AK Parti'yi takip ettiğini görebiliyoruz ama <coughs> en yakın partinin bile AK Parti ile arasında yarıdan fazla bir farkla yine AK Parti'nin Erzurum'da ciddi oranda bir fark yarattığını ifade etmek mümkün. Büyük şehirlerle devam edeceğiz efendim. Ardından küçük şehirlere geçeceğiz, illere geçeceğiz. Ardından da ilçelere bakacağız. Tabii İstanbul'un ilçeleri de önemliydi. Hepsini tek tek sizlerle paylaşacağız gün içerisinde. Sonuçları da değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdi Ordu'ya bakalım. Ordu'da AK Parti %40 oy oranına sahip oldu ve Mehmet Hilmi Güler belediye başkanı seçildi. Hemen kendisini takip eden parti ise İYİ Parti oldu. İYİ Parti %36,52 ile yine AK Parti'ye en yakın partiler arasında yerini buldu. Öte yandan CHP'de %16 bir oy oranına sahip oldu. Bu noktada da Mehmet Hilmi Güler'in ipi göğüslediğini söylemek mümkün ve Ordu'da da yine AK Parti aynı şekilde belediye başkan adaylarıyla yoluna devam edecek, belediye başkanıyla. Şimdi devam edelim diğer partilerle. Bolu'ya mı bakacağız?
Balıkesir'e bakıyoruz efendim. Balıkesir'de %40,54'ü görüyoruz AK Parti'nin. Kazanan isimse CHP'nin adayı Ahmet Akın oldu. Balıkesir'de bir değişim söz konusu oldu efendim. Açılan sandık oranı artık %100 Balıkesir'de ve CHP'nin %51.10'la AK Parti ile arasında yaklaşık %11'lik bir farkla da bir fark yaratarak aslına bakarsanız Balıkesir'de belediye başkan adayı Ahmet Akın'ı seçmiş olduğunu görmek mümkün. Devam edeceğiz efendim. Tek tek hepsini gezelim. Neler yaşandı? Şimdi tabii geceden kalanlar vardı. Tam sandıklar açılmamıştı. Sabahın bu saatlerinde artık %100 sandıkların açılmış olduğu noktalarda görüyoruz hangi belediye başkan adayları artık ipi göğüslediler. Net bir şekilde mazbatalarını alacaklar. Onları tek tek sizlerle paylaşıyoruz. Verelim. Evet, Bursa ile devam ediyoruz. Bursa'da CHP'nin kazandığını söylemek mümkün. Mustafa Bozbey kazandı. %47.60'la bir oy oranıyla ipi göğüsledi. AK Parti %38,35 ile hemen takip eden partiydi. Mustafa Bozbey'e de hayırlı olsun diyelim efendim. Bursa'da da yine bir değişimin aslında hakim olduğunu söylemek mümkün. Ali Nur Aktaş da öyle değil mi? Bursa Belediye Başkanı, mevcut belediye başkanı Ali Nur Aktaş'ın da bir değişimle karşı karşıya kaldığını söylemek mümkün. AK Parti'de bir değişim söz konusu oldu Bursa için. Bursa CHP dedi bu seçimlerde. Devam edelim efendim. Hatay en çok tartıştığımız, aslına bakarsanız bu seçim sürecinde en çok konuştuğumuz yerlerden biriydi. Neden? Çünkü deprem süresince Hatay biliyorsunuz ciddi bir yıkımla karşı karşıya kalmıştı ve mevcut belediye başkanı vardı o noktada. İşte o mevcut belediye başkanı CHP'den tekrar aday gösterilmişti, Lütfü Savaş, ve aslında bir tepkiyle de karşı karşıya kalmıştı. Yeniden aday gösterilmesiyle birlikte. Peki ne oldu Lütfü Savaş'ın oy oranı? Gelin bakalım. Lütfü Savaş %43,96'da kaldı ve belediye başkanı olamadı bu seçimde. AK Parti Hatay'da ipi göğüsleyen isim oldu. 44,47 ile Mehmet Öntürk'ün belediye başkanı olduğunu söylemek mümkün. Yine yeniden Refah'ın da aslında Hatay'da yükselişini görüyoruz. %2,61 oy oranıyla Yeniden Refah Partisi de Hatay'da da yükselişini sürdürdü. Konuşacağız efendim bu başlıkların hepsini. Şimdi devam edelim. Hatay'ı konuştuk. En çok tartışılan noktalardan biri dedik, Hatay'da bir değişim söz konusuydu. Öyle ki Lütfü Savaş yerine vatandaşlar, Hataylılar AK Parti'yi tercih etti yeni belediye başkanı olarak. Şimdi devam edeceğiz.
Malatya ile devam edelim efendim. Malatya'da %48,99'la Sami Er'in belediye başkanı olduğunu söyleyebiliriz. AK Parti'yi tercih etti Malatya. Önceki dönemde de yine AK Parti belediyesine aitti. CHP'de yine %37 ile takip etti. Ancak Yeniden Refah'ın yine bir yükselişini söylemek mümkün. %9,39'la Yeniden Refah'ta AK Parti, CHP ve takip eden partiler arasında 3. sırada yerini aldı. Ancak ciddi bir oy oranıyla Malatya'nın AK Parti belediyesinde olduğunu söylemek mümkün. Sami Er yoluna devam ediyor AK Parti belediyesinde. Şimdi devam edelim. Ben Bursa'yla devam edeceğiz. Bursa'yı verelim. Özür diliyorum. Urfa'yla devam edeceğiz. Urfa'nın da oy oranlarına bakalım. Sizlerle paylaşalım efendim. Şanlıurfa'da neler yaşandı? Şanlıurfa'da ilginç bir tablo görüyoruz. Çünkü seçimin kazananı yeniden Refah Partisi oldu. Çok alışkın olmadığımız bir başlığı görüyoruz aslına bakarsanız Urfa'da. 38,86 ile yeniden Refah'ın sanırım tek çıkarttığı belediye başkanı olarak biliyorum. Arkadaşlarım eğer yanlışsa düzeltsinler. Şanlıurfa Belediyesi'ni kazandı yeniden Refah Partisi. AK Parti de hemen takip etti. %33 ile DEM Parti'nin de %21 bir oy aldığını söyleyebiliriz. Ancak ipi göğüsleyen partinin yeniden Refah olduğunu söylemek mümkün. Mehmet Kasım Gülpınar ipi göğüsleyen isim oldu. Sakarya'yı da rica edeyim arkadaşlar, bir memleketime de gidelim. Neler yaşandı Sakarya'da onu da konuşalım isterim. Sakarya'da da yine AK Parti'nin kalesi olarak bilinen noktalardan biridir. Öyle ki oy oranlarında durum ne hemen söyleyelim. AK Parti'nin %47,18 aldığını, CHP'nin %16 ile takip ettiğini, yeniden Refah'ın yine yükselişini gördüğümüz bir nokta oldu. Yusuf Alemdar ilçe belediye başkanıydı. Eskiden Serdivan'ın ilçe belediye başkanı adayıydı. Şimdi artık Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ipi göğüsleyen isim oldu. Konuşacağız efendim, tek tek paylaşacağız. Bir de Kocaeli'ye bakalım, hemen yakınına gidelim Sakarya'nın. Kocaeli'de de yine aslına bakarsanız batı noktalarında AK Parti'nin hakim olduğu yerlerden biriydi. Sevilen bir belediye başkanının devam ettiğini gördük. Tahir Büyükakın bir önceki dönemde de yine AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkanıydı. Yine belediye başkanı olmayı sürdürdü ve %45'lik bir oy oranıyla AK Parti'de yine belediye başkanı adayı olan isim Tahir Büyükakın'dı ve ipi göğüsleyen isim de kendisi oldu. CHP'nin de yine %28,94 bir oy oranıyla takip ettiğini söylemek mümkün.
Şimdi bir de gidelim Karadeniz'e. Karadeniz'de nasıl bir tablo karşımıza çıkacak? Hadi Trabzon'a bakalım. Trabzon'da nedir durum? AK Parti'nin %51,48 ile yola devam ettiği Ahmet Metin Genç'i görüyoruz. Öte yandan yine CHP'nin de %28,43 bir oy oranına sahip olduğunu söylemek mümkün. %9,11 ile de yine Yeniden Refah Partisi 3. parti olarak yerini alan partiler arasında oldu. Şimdi konuşacağız efendim, bir yandan da elbette ki neler yaşandı, neler yine aynı şekilde konuşulacak. Yine öne çıkan partiler vardı. Yine aslına bakarsanız CHP'nin aldığı partiler var. Birçok konuşmayı sizlerle paylaşacağız efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.